Hepinize merhaba, yeni bir konu ile karşınızdayım. Konumuza geçmeden abone olmayı unutmayın. Tamam, şimdi konumuza dönelim. Red Velvet üyesi olan Yeri Jennie'nin evine gitmiş, yanlış duymadınız. Yeri'nin koltukta çekilmiş olan bu fotoğrafı ile bunu kolayca anlayabiliyoruz. Şimdi Jennie'nin de böyle bir fotoğrafı olduğunu hatırlayalım. Hatta Jennie bu fotoğrafı doğum gününde göndermişti. İki fotoğrafta da koltuk deseni aynı. Bu fotoğrafta değişik olan şeyler Yeri'nin fotoğrafının siyah beyaz olması ve Jennie'nin de arkasında lambanın gözükmemesi. Umarım öyledir. Black Velvet etkileşimi çok güzel olur hem de çok. Evet, bu videoda da az da olsa boş yaptık galiba. Video bu kadar. Q Q evet, benimle buraya kadar geldiğin için teşekkürler. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.